Arkadaşlar bugün size Thales'ten sonra açı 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 benzerlik teoremini kısaca bir anlatacağım. Size artı bir net kazandıracak bir teorem. Sonrasında tabii diğer videolarda da bunların çözümlerini yapacağız. Kısaca teoremi açıklıyorum. Bir A B C üçgenim olsun. Şöyle A B C. Böyle bir de D ve E şeklinde bir doğru bu üçgeni kessin. Dolayısıyla burada bir A B C üçgeni, bir de D E C üçgeni şeklinde iki tane üçgenimiz oluştu. Burada şunu söylüyorum. Eğer burada A ve atıyorum E açıları birbirlerine eşit ise ortak olan bu her iki üçgende de C açısı var. Dolayısıyla her iki üçgende ort-, eğer her iki üçgende eşit olan iki açı varsa üçüncü iç açılarda birbirlerine eşit olmak zorundadır. Bakın kural bu. Buna göre o zaman bu benzerlik teoremini oluşturalım açı açı açıya göre. A B C üçgeni diyorum. Benzerdir. Şimdi A'nın eşiti, bakın A açısının eşiti E açısı. Demek ki birinci tarafa E'yi yazacağım. Sonra ikincide B açısının eşiti D açısı. Dolayısıyla ikinci tarafa D'yi yazıyorum. Üçüncü tarafta da yine C açısı D E C üçgeninde de aynı olduğu için E D C üçgeni şeklinde benzerliği burada oluşturduk. Buna göre benzerliği nasıl oluşturacağız? A B uzunluğunun E D uzunluğuna oranı eşittir B C uzunluğunun, yani ikinci ve üçüncü harflerden bahsediyorum. B C uzunluğunun burada ikinci ve üçüncü harf D C'ye oranı, o da eşittir bir ve üç artık geriye kaldı. bir, iki, iki, üç ve şimdi bir, üçü kullanacağım. A C uzunluğunun da E C uzunluğuna oranı şeklinde belirtebiliyoruz burada açı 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 teoremini. Şimdi diyeceksiniz ki hangi ikisini kullanacağım? İşine gelen hangi ikisi varsa. Eğer birinci ve ikinci teo-, şeyde, denklemde eğer burada üçgende birinci ve ikinci uzunluklar belli ise bunu kullanıyorsun. üçü atıyorsun. Veya işte iki ile üç uzunlukları belli üçgende, o zaman biri atıyorsun. Veya birinci ve üçüncü eğer belli ise direkt buradan ikiyi atıyorsun. Hiç önemli değil. Bu üç tanesini de yan yana yazıyoruz. Sonra geliyoruz işte A B uzunluğunun E D uzunluğuna oranı eşittir B C uzunluğu burası, B C uzunluğunun D C'ye oranı şeklinde. Burada eğer hangileri varsa onları kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, bunları YouTube, Instagram ve TikTok kanallarımızda yayınlayacağız. Bunlarla ilgili bu açı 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 teoremi çok önemli bir teorem üçgende benzerlikte.
Çözülmesini istediğiniz sorular varsa bu videonun altına yorum olarak fotoğrafını atın ve bunların çözümünü yapalım. İleride de zaten bu açı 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 teoremi ile ilgili örneklere bolca yer vereceğiz. Y K S sınavında artı bir net için size önemli bir kuraldı. Tekrar teşekkürler.